MasterChef Türkiye 2021'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz seni?
Balıkesir Manyas. İstanbul'dan katılıyorum.
Antalya Manavgat'tan geliyorum.
İzmir Güzelbahçe'den geliyorum.
Bağcılar'dan geliyorum.
Bu iş tutku ister, aşk ister, ruh ister.
Ben buraya Tofaş'la geldim.
Vay anam vay.
Hazır noodle yapacağım.
Bu adam bize kafa buluyor ben sana.
Bütün paramı Bitcoin'de kaybettim.
Doğru söylüyorsun. Ben geçen sene tornacıydım, bu sene bıraktım, boyacılığa başladım.
Hehehe. Komik mi? Ben Master Şef'im.
Ben de Mehmet Yalçınkaya.
Ne yapayım?
Bunun yeme şekli var mı?
Göstereyim mi şefim?
Göster bakayım. Ay yavrum. Lan sen benim aradığım adam sen.
Onu oradan kaldır şefim.
3, 2, 1, bitti. MasterChef'teki büyük günahlardan biri.
Senin fırçında balık var.
Ne yani? Tavuk mu çıkmasını bekliyordunuz?
Günün en iyi yemeğini yedin.
Allah razı olsun şefim.
Ama maalesef hayır.
Bir karar verin.
İstiyor musun Master?
Anasını bile...
Gönülden, içten evet diyorum.
Şefim bana oradan el kol hareketi yapmayın.
Ben biraz senin.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Dur.
Yok yok vallahi ben bir şey demedim şefim, tamam.
MasterChef yakında TV8'de.